Baktım Teğmen Andre bir kıza yeltenmiş. Belki de oğlunuzu o kız öldürdü. Ya da onu kurtarmaya çalışan kişi. Vallahi billahi ben Zülfikar neyim görmedim efendim. Vallahi belki de yanlış adamı astınız. Belki de oğlunuzun katili dışarıda.
Efendim, Aziz Payidar'ın kaçırdığı kız sizinle görüşmek için gelmiş. Babasına teslim olmak için.
Gelsin bakalım. Aziz'in gözdesi kimmiş görelim. Yaklaşın matmazel. Ayaklarınıza ne oldu?
Evleneceğim adam yaptı. Falakaya yatırıldım.
Ha. Ne babalık. Peki neden yaptılar bunu size?
Evlenmemek için kaçtım.
Demek evlenmek istemediğiniz birisiyle sizi zorla evlendirmek istediler. Sizin toplum korkunç. Kadınlara hiçbir hak vermiyorlar.
Herkes öyle değil. Benim babam bana söz hakkı tanımadı.
Siz de kaçtınız. Neden babanızın sözünü dinlemiyorsunuz?
Çünkü ben hürüm. Kiminle evleneceğime kendim karar veririm.
Aha. Oturun lütfen. Lütfen.
Son derece akıllı bir genç hanımsınız. Aziz'i şimdi daha iyi anlıyorum.
Aziz'i bırakmanız için yalvarmaya geldim ben. Siz derseniz bırakırlar.
Ama o zaman istemediğin bir adamla evlenmek zorunda kalacaksın.
Evlenirim.
Az önce hür olduğunu söylüyordun, şimdi istemediğin bir adamla evlenmek istediğini söylüyorsun.
Yine hür olacağım.
Pardon, anlamadım.
Kimsenin değil. Benim isteğimle olacak. Aziz'i bırakacak mısınız? Demediniz.
Monsieur Sıtkı şikayetini geri çekerse bırakabilirim.
Sıtkı'yı çağırın o vakit. Şikayetini geri çeksin. Ben de evleneyim onunla.
François!
Oui, monsieur.
Bu Sıtkı denen adamı çağırın buraya gelsin.
Emredersiniz.
Başka bir yere mi götürülüyorum?
Hayır, serbestsin.
Nasıl serbestim? Kim çıkarıyor beni? Amcam mı?
Kimse çıkarmadı. Hakkındaki şikayet çekilmiş. Kız delege bir yere çıkmış, teslim olmuş.
Ne yaptın sen Efnan?
Ne yapıyorsun?
Kızı alacaksınız. Ancak eğer hanımefendiye tekrar aynı şekilde davranırsanız bunun hesabını verirsiniz.
Ya Aziz yine beni döverse?
Kısasa kısas yaptım dedi. Eğer siz ona bir şey yapmazsanız o da size bir şey yapmayacak. Ne oluyor?
Delirdi birden efendim. Tutamadık.
Peki tamam, çıkın.
Daha fazla sorun istemiyorum Aziz. Sulh sağlandı. Monsieur Sıtkı kızı alacak, sen de serbest kalacaksın.
Kızı vermiyorum.
Sana böyle bir seçenek sunmuyoruz. Kızın yarım kalan düğünü devam edecek. Kendisinin kararı da bu yönde.
Bunu yapamazsınız. Efnan bu adamla evlenemez.
Neden?
Çünkü onunla evleneceğim.